Yaşam kalitesini yüzde seksen düşürüyor. İleri yaş hastalığı olarak bilinirdi ancak artık çocuklarda bile görülüyor. Vertigo'dan bahsediyoruz efendim. Vakalar hızla artıyor. Uzmanlara göre bunun en büyük nedeni de stres.
Çevirdik sağa yaptık.
Hiç baş dönmesi şikayetiniz oluyor mu?
Oluyor tabii, oluyor gerçekten. Oturduğum yerde bazen böyle başım dönüyor.
Hele ki otobüslerde indiğim zaman çok tutuyor.
Evet. Uzun sürüyor mu peki?
Ee, sür, sürüyor.
Sarsıyor, yoruyor, bazen ayağı bile kaldırmıyor. Hastalığın adı vertigo. Vaka sayısı hızla artarken Uluslararası Vestibüler Derneği yirmi altı yıl sonra sekiz yüz milyon kişi baş dönmesinden şikayetçi olacak dedi.
Çocuklarda bile baş dönmesi var. iki bin elli senesinde altmış yaş üzeri nüfus iki milyar olacak. yüzde kırkı baş dönmesinden şikayetçi. sekiz yüz milyon kişi baş dönmesinden yakınıyor olacak.
Vertigonun birçok nedeni var ama stres başı çekiyor. Türkiye'deki vertigo vakaları yüz yılın depreminin ardından yükselişe geçti.
Çok stresli olduğum zamanlarda genellikle oluyor.
Uzun sürüyor mu?
Yani zaten sonu genellikle bayılmayla bitiyor.
Mevsim geçişleri sırasında bağışıklık sisteminin etkilenmesi. Migren yine en sık nedenlerinden bir tanesi. D vitamini eksikliği de vertigonun tetikleyicilerinden bir tanesi.
Kulak kristallerinin oynaması da vertigoya neden oluyor.
Örneğin kristal oynamasında iç kulakta kanalların içine kaçmış olan kristallerin hangi kanalda olduğunu saptayıp onları yerine bir manevrayla oturtarak tedavi edebiliyoruz.
Yapılan testin adı denge testi. İşte bu yapılan test sayesinde siz de iç kulak kristallerinin oynayıp oynamadığı vertigonun nedeni bu mu? Bu anlaşılıyor. Elbette bu testin sadece ehil olan kişiler tarafından, yani yeterliliği olan kişiler tarafından yapılması gerekiyor.
Bu şekilde acile gelen çok hastamız oluyor. Ters bir şey yaptığınız zaman e, çok şiddetli atağa çevirebiliyor.
Fobik vertigonun nedeni ise bir kez yaşanan şiddetli bir kaygı atağı. Bu hasta grubunda antidepresan tedavisi uygulanıyor.